Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere çok güzel bir tabak falı hazırladım arkadaşlar. Kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Ee, genel bir kahve falı olacak. Neyse haliniz o çıksın falınız. Niyetlerinizi, dileğinizi tuttuysanız arkadaşlar, şöyle bir karıştıralım. Niyetiniz niyetim olsun. Niyetim de niyetiniz olsun arkadaşlar. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamandan itibaren izleyin. E, alın kabul edin arkadaşlar. O zamandan itibaren geçerli bir fal. Bu arada şöyle bir çevirelim. Yakın zamanda gözyaşlarınız olmuş. Bir bebek isteyen birisi var arkadaşlar. Eşiyle alakalı sıkıntısı var. Eşi sürekli e, tedavi görmesi gerekiyor. Ufak bir böyle e, ameliyat gibi operasyon olabilir. Geçmişte birisi böyle sizin sıkıntı e, nasibinizi çalmış arkadaşlar, rızkınızı çalmış. Bu kişiden son derece uzak durun. Bu kişi e, ya çalmış arkadaşlar ya geri getirecek ya da böyle e, böyle bir e, geri getirme gibi bir durumda olabilir arkadaşlar. E, dikkatli olun. Burada büyük bir baston var arkadaşlar. E, siz bu bastondan faydalanıyorsunuz arkadaşlar. İsminde Y harfi, C harfi olan izleyenlerim alakalı. E, işle alakalı da güzel bir gelişmeniz bekliyor. Şöyle bir yapalım. Avucumuza bakalım. Bakın C harfi arkadaşlar. Ee, C harfindeki kişinin böyle ilişkisiyle ilgili güzel gelişmesi var. Ee, üç tane bayan var. Birinin isminde L var. Ee, bu kişilere dikkat edin. Ee, gitmek istediğiniz yollar var. Ee, sizin çocuklarınızın, kardeşlerinizin olabilir. İstikbali çok güzel ve parlak çıkmış arkadaşlar. Önünüz açık. Değerlendirin kısmetleri, fırsatları kaçırmayın. Ee, böyle bir kere kaçırdınız mı arkadaşlar şansınız, kısmetiniz size küsebilir. Şöyle bir bakalım. Çok güzel arkadaşlar şu an tabağımız, kalbiniz çok temiz. Şöyle bir T var, K var. Şöyle bir G var. K, G. Şöyle size böyle bir elini uzatabilir arkadaşlar. Ee, bu kişi size böyle elini uzatacak. Ee, şöyle bir üç gün sonra göz aydınlığı var. Ee, hapiste yatan bir yakınınız var. Onu birisi böyle çok fazla sıkıyor. Temiz bir evrağınız var. Ee, bu evrağınızın gelmesiyle ha, hesabınıza para yatabilir arkadaşlar. Böyle içinize akıttığınız bir gözyaşınız var. Dileğinizle alakalı güzel bir gelişmeniz var. Uzaktan bekleyen böyle bir haber var. Bu haberler gelecek ama e, bu haberlerin biraz daha zamanı var arkadaşlar. E, küstüğünüz bir e, kardeşiniz var. Sizden küçük birine küsmüşsünüz. Kardeş gibi gördüğünüz birisi de olabilir.
Buradan biri var, ufaktan ufaktan böyle sizi görmeye çalışıyor, dikkatinizi çekmeye çalışıyor ki beni fark etsin. Ben fark ettiri, fark ettireyim diye böyle çabalıyor arkadaşlar. Fark edeceksiniz bu kişiyi. A ile E harfi, M harfi, R harfi var bu kişide. Bu kişi ne pahasına olursa olsun arkadaşlar şansını deneyecek. Net bir karar verecek sizi, e, size böyle sanki bir tarihte verecek arkadaşlar. H harfindeki izleyenimin biraz borcu var. E, sabretmesi gerekiyor. Çok güzel bir iş teklifi var. Bunu değerlendireceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sanki böyle bir yolda kalmışsınız. Böyle bir konvoy gibi bir şey olmuş. Burada bir kalmışsınız. Kırık bir kalp var. Sizin birinin mi, ailenizdeki kişinin mi bilemiyorum ama kırık kalp var. Ee, bunu söyleyeyim arkadaşlar size. Ama üstesinden geleceksiniz. Biraz böyle bayağı bir kırılmanız için, e, kırıldığınız için işinize gücünüze adapte olamıyorsunuz. Kalp bir kere kırıldı diyorsunuz ve bir daha düzelmez diye böyle bir ümitsizliğe kapılmışsınız arkadaşlar. Aslında böyle biri hayatınıza girecek arkadaşlar beşli bir süreç içerisinde ve beşli bir süreçte arkadaşlar şöyle bir tepeye çıkışınız var. Şöyle bir kollarınızı açmışsınız. Zafer benim dediğiniz an, an ve an yakın arkadaşlar. Ayrılan bir çift var ama kavgalı dövüşlü ayrılıyor. İsmin içinde Y, A, N, H, K olan kişi erkek arkadaşlar. Bu kişinin hayatında başka biri var. Beklediğiniz böyle biri varsa e, bence beklemeyin. Çünkü gelmeyecek. E, yollarınız kesişiyor. Konuşamadım arkadaşlar. Baya bir böyle e, yavaş yavaş adım adım böyle e, keşişiyor arkadaşlar. Niye konuşamadım ben bu kelimeyi? Neyse tekrarlamayayım, rezil olmayayım. Hmm, bir Yunus balığınız var arkadaşlar. Tertemiz nasibiyle gelen birisi var. Kalbiniz yavaştan yavaştan böyle bir alev alıyor arkadaşlar. Yani o alevin, o güzelliğin e, yakalıyorsunuz arkadaşlar. Birinin lafıyla hareket etmişsiniz. Eşinizin huzurunu bozmuşsunuz. Küçük bir his başlayacak arkadaşlar yavaştan yavaşla birine karşı. Sonradan böyle e, olmaz dediğiniz şey neyse arkadaşlar ama olacak e, böyle ama yükselecek bir yıldızınız da var. Yükselecek bir e, birisi de görünüyor arkadaşlar. E, bir kalbinizi çok fazla kırmış, üst üste binmiş iki tane sıkıntınız var. E, siz bu iki sıkıntıdan böyle kurtulacaksınız. Umarım böyle hakkınızda hayırlısı olur. Birine ne yapsanız ne etseniz yaranamıyorsunuz. Artık bu kişiye bir şey yapmayacaksınız. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Onu, onu söyleyeyim size.
Yaptığınız iyiliklerin karşılığını böyle hep e, yavaş yavaş alacaksınız arkadaşlar. İyilik yaptığınız kişilerden değil de böyle hani farklı yerlerden Rabbim yüzünüzü güldürecek. Birine karşı sevginiz gün geçtikçe azalıyor. Sadece böyle ne yapacağını, ne edeceğini merak ediyorsunuz ya da ne yaptığını merak ediyorsunuz. Yoksa hiçbir şekilde umrunuzda değil. Birine çok öfke, e, nefret duyuyorsunuz. Biriyle çok yakın zamanda tartışmışsınız, bir bayanla özellikle. Kaybettiğiniz bir şey var. Onu bulacaksınız. Özellikle ismin içinde M harfi olan izleyenim. Onu böyle yavaş yavaş adım adım bulacaksınız. İki tane büyük bir ayakkabı var arkadaşlar. E, çok güzel bir işe geçebilirsiniz ya da böyle iki işi bir arada yürütebilirsiniz. Ek gelirlik bir iş olabilir. Ya da gündüz çalıştığınız bir iş olabilir. Ya da böyle vardiyalı bir işe girebilirsiniz. Şöyle bir yirmi, yirmi beş ile arkadaşlar otuz beş yaşları arasında bir bayan var. Bu bayanın özel hayatıyla ilgili sıkıntıları, problemleri var. yirmi beş ile otuz beş yaş arasındaki birinin sizden bir desteğe ihtiyacı var. Böyle ailenizden biriyle arkadaşlar şöyle bir ekonomik anlamda rahatlayacak arkadaşlar. Bu sizi çok mutlu edecek. Burada çok güzel bir ay çıkmış arkadaşlar. Yüzünüz gülecek yavaştan yavaştan. Hadi hayırlısı olur inşallah. İşinizle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yengeç burcu biri var. Çok üzgün ve sıkıntılı gördüm. kırk yaşının üzerinde bir adam var. Bu kırk yaşında bir adamla böyle iş yerinde kırk yaşında bir adamla böyle bir probleminiz olacak. Üstünüz olabilir, şefiniz olabilir, müdürünüz olabilir. Birinin eli, elini tekrardan tutuyorsunuz. Tekrardan böyle başlayacaksınız. Son kez yine çevirelim kurumadan. Biri sizden borç almış arkadaşlar, getirmemiş. Birine hediye bir şey alacaksınız. Çok güzel nasipleriniz var arkadaşlar. Filimiz durmuş. Umarım böyle güzel bir şekilde niyetiniz, gönlünüzden geçirdiğiniz ne varsa arkadaşlar gerçekleşir.
İnşallah bu sıkıntılardan kurtulursunuz arkadaşlar. Niyetleriniz, muratlarınız hep böyle önünüze çıksın arkadaşlar. Ee, bir kedi var hanenin içinde, nankörlük yapacak. Nankörlüğünü göreceksiniz siz değerli izleyenlerim. Bakalım. Bir erkek var arkadaşlar. Şöyle bir hediye paketiyle gelecek. Çok güzel böyle çiçek gibi durmuş. Çiçek sepeti gibi durmuş arkadaşlar. Böyle alacak. Çok güzel tavşan var arkadaşlar. Bir bebek haberi alabilirsiniz yakın zamanda. Tavşan üremek, çoğalmak ya. Ben de bunu öyle yorumlamak istiyorum. Hatta böyle dört gün, dört saat, dört hafta içerisinde bu bebek haberini de alabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar tabak falımız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.